Meslek Yüksekokulumuzda ameliyathane hizmetleri ve opisyenlik programları için üç artı bir eğitim modeli uygulanmaktadır. Bu sayede öğrencilerimizin eğitimleri sırasında bir mesleki eğitim alması sağlanmaktadır. Ayrıca diğer programlarımızda ya zorunlu yaz stajı uygulaması yapılarak öğrencilerimizin pratik bilgilerinin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Meslek Yüksekokulumuz programlarından mezun olan öğrencilerimiz kamu personeli yerleştirme sınavına girerek bu sınavları başarılı olmaları durumunda kamu kurumlarına yerleşmektedirler. Bunun yanı sıra ilk acil yardım programı, opisyenlik programı, çocuk gelişimi programı, eczane hizmetleri programı, ameliyathane hizmetleri programı gibi programlarımızda özel sektörde de çalışma fırsatı bulmaktadır. Ayrıca yüksekokulumuz programlarından mezun olan öğrencilerimiz özel sektörde de oldukça geniş bir çalışma alanı bulmaktadır. Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde görev yapmakta olan alanında uzman akademik personelimiz sayesinde öğrencilerimiz hem teorik hem de uygulamalı eğitimlerini almaktadırlar. Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi ve üniversitemiz arasında yapılan protokoller ile birlikte mesleki eğitim uygulamalarını öğrencilerimiz aktif bir şekilde hastane ortamında gerçekleştirmektedir. Bunun yanı sıra Meslek Yüksekokulumuz üniversitemiz merkez yerleşkesinde yer almaktadır. Bu sayede öğrencilerimizin ulaşım, barınma, sosyokültürel faaliyet ve yemek hizmetlerine ulaşması oldukça kolaydır. Hem güçlü akademik kadrosuyla hem de sosyokültürel faaliyetlerin varlığıyla birlikte öğrenciler Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzu gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Üniversitemiz bulunduğu merkezi konumu ile öğrencilerimize barınma, ulaşım, sosyokültürel faaliyet, kısmi zamanlı çalışma, burs imkanlarıyla birlikte eğitim öğretim süreçlerinde maddi ve manevi destek sağlamaktadır. Bu nedenle öğrencilerimiz kendilerini bir aile ortamında bulmakta ve eğitim öğretimlerini daha kaliteli bir şekilde sürdürmektedirler. Bu sebeplerden dolayı öğrencilerimiz üniversitemizi tercih edebilirler. Üniversitemiz bünyesinde öğrenim gören öğrencilerine maddi ve manevi her türlü desteği sağlamaktadır. Meslek Yüksekokulumuza yerleşecek olan öğrencilerimizden beklentimiz, teorik ve pratik eğitimlerini başarıyla tamamlamak ve ülkemize faydalı birer eleman olmalarıdır. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Üniversitemiz ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzu tercih edecek öğrencilerimizi bekliyoruz.